Düzce'de uzun yıllardır terzilik yapan 62 yaşındaki Meral Çimen, “Her şeyi devletten beklememek gerekiyor” diyerek makinesinin başına geçip tıbbi maske dikmeye başladı. Koronavirüs nedeniyle dışarı çıkmayan Meral Çimen evde tıbbi maske dikerek vakit geçiriyor. Dikilen maskeler vatandaşlara ücretsiz dağıtılıyor. Günde 100 tane maske diken Meral Çimen,
Her mahallede bir terzi var muhakkak. Evet. Bu da yetişmiyor, bulunmuyor maske. Ondan sonra kısa kullanımlık çünkü. Evet. Çok tüketilmesi gereken bir malzeme. Elimizden geldiği için biz de talep ettik. Varsa malzemeniz verin dikelim dedik, yardımcı olalım dedik. Sağ olsunlar bir şekilde bize ulaştırdılar.
Evet.
Biz de dikip gönderiyoruz. Devamı gelecek. Yani bu da buradan sesleneyim ben. Dikiş makinesi olan, dikiş diken bayanlarımız çok. Bunlar yani en azından 100-200 dikerlerse bir fayda olmaktır yani. Mevzu o. Yoksa bu maskeler tabii ki dikilir, tabii ki üretilir, tabii ki gider ama yani biz de kendimizce, kanımızca, kararımızca bir yardım olsun. Biz de yardımlaşalım. Bugüne kadar hep beklememek lazım. Allah razı olsun depremde, bütün afetlerde devlet yanımızda. Bugün biz de dayanışma içinde olalım dedik. Ondan sonra eli iğne iplik tutan herkes yapabilir. Yani bu bana bir şanstı geldi. Bu da bir şans yani. Bu herkeste kısmet olmaz. Ben bunu dikip bir insana faydalı olmak benim için büyük bir şeref.
Çimen diktiği maskeleri Düzce Terziler ve Konfeksiyoncular Odası'na teslim ediyor. Oda yönetimi de üyelerine ve vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtıyor.